Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tam dalga doğrultucu devrelerinin çalışma mantığından bahsedeceğim. Buradaki devremizi inceleyelim. Burada AC 220 voltluk bir gerilim kaynağımız bulunmakta. Trafoya bağlanmış, bu trafodan çıkışta 12 voltluk bir DC güç kaynağı elde etmemiz gerekiyor. Bizim burada köprü bir diyotu oluşturduk. Bu köprü diyottaki geçen akım durumuna göre tam dalga doğrultucu devremizin grafiğini çizelim. Şimdi bizim buradaki alternatif akımda hem pozitif hem negatif olarak iki yönde de akımı iletmekteydi. Şimdi burada inceleyecek olursak buradan gelen akım buradan geçtiğini düşünelim. İki kola ayrılıyor. Buradaki katot, burası anot. Anot kısmından ilerleyecek, direnç üzerinden geçerek tekrardan buradaki anot bacağına gelip devreyi tamamlayacak. Böylelikle pozitif kısmında şuraya diyotlarımızı isimlendirelim. Birinci diyot, ikinci diyot, üçüncü diyot ve dördüncü diyot. İlk pozitif alternansın olduğu kısımda 2 ve 3. diyottan akım geçer. Böylelikle devremizdeki doğrultucu devremizin grafiğini çizecek olursak buradan akım geçişi sağladık. Alternatif akımda bu sefer negatif yönde bir iletim olacak. Yani buradan bir iletim gelecek. Geldi. Burada iki tane diyot var. Buradaki diyotumuz katot bacağına denk geldiği için buradan geçiş sağlayamayacak. Anot bacağı dördüncü diyotun bağlı olduğu kısım anot bacağına denk geldiği için buradan iletim gerçekleşecek. Farklı kalemle çizelim. Buradan iletim geldi. Tekrardan buraya geliyoruz. Direnç üzerinden geçip diyot 1'in üzerinden geçerek devreyi tamamlıyoruz. Böylelikle bizim negatif kısmında da bir iletim gerçekleştirmiş olduk. Böylelikle iletim gerçekleştirdiği için bir dalga oluştu. Tekrardan bakalım. Pozitif kısmında şurayı yazalım. Dördüncü ve birinci diyottan akım geçer. Bu negatif kısmındayken bu da pozitif kısmındayken. Şimdi tekrardan pozitif alternansa geldik. Pozitif alternansta yine aynı şekilde buradan geliyor. İkinci diyottan geçiyor. Direnç üzerinden üçüncü diyottan geçerek devreyi tamamlıyor. Ve tekrardan burada bir dalga oluşturmuş oldu. Negatif yönden ise yine aynı şekilde buradan geliyor. Dördüncü diyot üzerinden geçiyor. Birinci diyottan ve devreyi tamamlıyor. Bu şekilde devreyi tamamlamış oldu. Yani tam dalga doğrultucu devrelerimizin amacı neydi? Alternatif akımı doğru akıma dönüştüren devre elemanımızdı. Güç kaynağında adaptörlerde alternatif akımı doğru akıma dönüştürmek için kullandığımız bir yöntemdir. Bunlarla ilgili deneyi yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.